Kendisi kadar çantayı taşıyor. Kahraman Ayşe. <laughs>
Boyum kadar.
İlk otostopumuz başarılı.
Evet. Hi.
But we have no money, okay? Okay, thank you.
<laughs> Okay, thank you. Evet, şimdi ilk otostopumuz tam olarak on saniye. <laughs> on saniye elimizi sadece şöyle yaptık. Ve abi durdu. Sağ olsun.
Şimdi bakalım bizi nereye kadar bırakacak bilmiyoruz.
Evet, dil bilmediğim için pek anlaşamadık ama birazcık bile anladı yani.
Thank you. Ah. Evet. İlk otostopumuzu tamamladık. Yaklaşık bir on beş yirmi kilometre bizi attı.
Ay daha fazla.
Daha mı fazla?
yirmi beş otuz kilometre neredeyse.
Aynen, yirmi beş otuz kilometre daha fazla attı.
Evet, bir benzin istasyonuna bıraktı bizi.
Of, gayet güzeldi ya, klimalı otobüs, <laughs> şey klimalı araba.
Ben dondum klimadan. Boynum tutulmuş.
O zaman otostopa devam.
O zaman devam. Bakalım yine on saniyede duracaklar mı? <laughs>
Araba bitti.
Araba.
Biz geldik, araba kurudu.
<laughs> Otostop çek-, çekmeye başlayınca yol. Evet, iki yüz elli altı kilometremiz kaldı.
Go to Tasikmalaya
Yeah.
Yeah, yeah.
by bus or
No, hi, hitchhike.
No, just like that. Because no money.
Oh.
Okay.
Thank you. Thank you so much.
Okay, thank you so much.
sama-sama, terima kasih.
Thank you.
Hati-hati.
Hmm, çok tatlı.
Abi bizim için buralara geldi ya.
Evet.
iki yüz doksan kilometre ile başladık. Şu an iki yüz kaçtı?
kırk yedi.
iki yüz kırk yedi kilometredeyiz. Ee, yaklaşık bir elli kilometre gel, yani kırk kilometre gelmişiz. Bakalım devam ediyoruz. İnşallah akşama kadar Tasikmalaya'ya ulaşırız.
Bayağı şansımız yaver gidiyor ya.
Evet. Ay nereye kadar bırakacak acaba? Tasikmalaya'ya giden biri olsa ne güzel olur ya.
<laughs> Aynen.
Düşünsene. Uf.
Okay, thank you.
Yeah, welcome. Where are you from?
Turkey.
I'm from Turkey.
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. What's your name?
My name is Fatih Askalaskia.
Fatih.
Yeah, Fatih.
Ah.
Oh, it's so common name in Turkey.
Yeah, Muhammad Al Fatih, right?
Evet, Fatih.
Yeah. Şimdi otostop çektiğimiz abi bize yemek ısmarlamak istedi. Aç mısınız dedi. Bir restorana geldik. Birazcık yemek yiyeceğiz.
Grass.
Oh.
This is lemongrass. For the satay.
Abi bize bir sürü şey ısmarladı sağ olsun.
Ay koparamıyorum.
<laughs> Buradaki insanlar aşırı misafirperver. Bize bunların hepsini ısmarladı. Yani geldiğimizden beri bu kadar çok yemek sipariş etmemiştik biz.
Evet ya. Aynen, o kadar çok şey söyledi ki.
Yemek yemekte zorlandık bildiğin ya. Şu bu arada pirinçmiş. Sıkıştırılmış pirinçmiş. Şu sıkıştırılmış pirinçmiş.
Bu da bizim Türkiye'deki şey var, böyle karanfili, karabiberi kaynatıp içtiğimiz bir şey var. Aynı o. Ek olarak bunlar da rengi veriyor.
Aynen, şu sadece Endonezya'da varmış. Bu ağaç parçasıymış. Bir de içinde bayağı bir şeyler var.
Aynen. Aynen.
Şu da neydi?
Karanfil e, dalı, limon dalı.
Limon dalı. Aynen. Bir de bunların meşhur samba sosu. Aşırı acı. Şekerleri de bir garip, böyle büyük kocaman. Az önce şu kaburganın üzerindeki karamelize şeker dişime yapıştı ya. Bu çorba da çok güzeldi. Tam Türk çorbası gibiydi.
Efsane çorba.
Bayağı doyduk ya.
Çok güzel.
Yola devam.
Terima kasih Fatih.
Thank you so much.
Thank you so much.
Hi. Hello.
Master, ekskul. Ya, di foto, di foto.
Thank you. Bye.
No, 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 we are full. No problem.
Thank you. Thank you so much.
Thank you girl. Thank you so much.
Bye bye.
Oh, yemek verdiler.
<laughs>
Thank you so much. Terima kasih.
Terima kasih. Sama.
Şimdi dün gece otostop çekerken bir aileye denk geldik. Aile bize kalacak yer ayarladı.
Aynen.
İsterseniz burada kalabilirsiniz dedi.
Tam bir Türk annesi. Dedi ki yağmur yağıyor, siz ne yapacaksınız?
Aynen.
Buradan gidemezsiniz falan filan. Benim yerimde kalın dedi. Biz de en son tamam.
Aynen. Hava da kararmak üzereydi. Yağmur da başlamak üzereydi. Biz de iyi tamam dedik. Geldik, saat dört gibi geldik. Şimdi sabah saat yedi. Tekrardan yola devam edeceğiz. Belli bir yere kadar bizi bırakmayı teklif etti.
Aynen.
Onunla beraber yola çıkacağız. Sonrasında otostopa devam. Bu arada yurt sahibilermiş. Verdikleri oda da burası.
We're in transit, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance.
Yani isterseniz olabilirsiniz.
What if we run out of time and second chances?
Daha fazla ki.
Bye bye.
Empty handed. You like the fast life. You like to drive, get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel it calling at midnight. I, mm, you got the best of me.
Bus Tasik Jogja.
You got me losing sleep.
Aa.
Yeah. I've been hopeful, baby. I was hoping maybe that you'd cross my path. Mm, I've been sinking lately, and it's hard to move. Think I'm stuck on
Arkaya atlayalım.
Arkaya da atlayın. Taksimalaya.
Iya.
Really?
you. In transit, going all to different places, different planets.
Oh.
Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances?
<laughs> Şimdi yüz kilometre böyle gideceğiz.
Empty-handed. I wonder, would you love me better if I go?
Oo.
I'm not home. I wonder, can we trust the stars above to let us know? I know we only got this life. No guarantees the stars align. Follow your passion trail and try to keep an open mind. Hiding it by myself. No guarantees you'll find me. Said if it's faith you'll find me.
Ke sananya ke Iya,
Leaving the past behind.
Okay.
Okay, thank you.
We're in transit, going all to different places,
Thank you so much.
Cari lagi ke sana.
different planets.
Karena udah deket.
Thank you.
Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. I wonder,
Evet, şimdi uzun bir otostop yolculuğunun ardından Tasikmalaya'ya geldik.
Evet.
Ee, yaklaşık bir üç yüz kilometre falan gittik. Daha da fazla belki de. Kaç kilometre gittik?
üç yüz geldik ya.
Aynen.
üç yüz kilometre geldik.
Yani son yüz kilometremiz bir kamyonun arkasında Dorse'deydi. Bayağı bir yorucuydu. Ayşenur bitti zaten.
<laughs> Midem bulandı benim biraz.
<laughs> Ama son yirmi kilometremiz kaldı. Bundan sonra belki yürürüz, belki otostop çekeriz dururlarsa bakacağız duruma göre.
Aynen. Bizi davet eden, eden adamın evine gitmeye çalışıyoruz şu an.
Aynen.
O da merkezden bayağı uzakmış. Gideceğiz artık bakalım.
Ama yer güzel bir yere benziyor. Bakalım, göreceğiz yani.
Aynen, hadi gidelim.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Ah, thank you. Adam taksici olduğu halde bizi buraya kadar bedavaya bıraktı.
Evet ya, çok utandım.
<laughs> Şimdi çok tatlı bir ailenin evine geldik.
Evet.
Burada kalacağız bu gece. Birkaç gün bizi misafir edecekler.
Aslında direkt Jakarta'ya gidecektik ama buradaki ev sahibi bize mesaj attı. Buraya gelip uğramak ister misiniz dedi. Biz de olur dedik. Yol üstündeydi çünkü.
Ama yani çok iyi.
Çok tatlılarmış. İyi ki de gelmişiz.
Aynen.
Buraya bayağı bir kişi gelmiş. otuz sekiz kişiyi ağırlamış. Biz hatta otuz sekizinciymişiz.
Aynen.
Bayağı yabancı davet ediyorlar. Hatta odalarını veriyorlar bize.
Bu arada ev sahibimiz öğretmenmiş lisede. Öğrencileri ziyarete de gideceğiz. Burası da kaldığımız yer.
Bak kedi. Kedi var.
Bizimle birlikte bir kedi de kalıyor burada. <laughs> Yani burası geleneksel Endonezyalı evi.
Evet, aynen.
Google.
Yeah.
Selam.
Ooh, yeah. Amaru, yeah. Turn up for the night. The night. Real thing, she's no average girl. Too fine, oh, she mine. She's so yeah. Damn fine. I just wanna call on you. Call money just fall on you. Not a thing I won't do. Ooh, yeah. Eh. I just wanna call on you. Let me do it all for you. Let me do Can't nobody ball on you. Ooh, yeah. Eh. She the girl in my visions.
Now that I found you, I'm feeling for all your attention. Yeah. Hope you don't mind if I give you a tour of my mansion. Yeah.
Evet, şimdi Galungan Dağı'ndayız.
Yeah.
Tasikmalaya'da.
Thing I want
Evet, burada bir sürü merdiven varmış tepeye.
for your
Aynen.
Şimdi onları çıkacağız.
everywhere we go,
Bakalım zor olacak gibi duruyor ama çıkarız, başarırız bir şekilde yani.
Aynen.
can't help it with your body.
Ijen'den sonra bu ne ki?
Just wanna make you happy. I just wanna call on you. Money just fall on you. Not a thing I won't do. Ooh yeah. Yeah. I just wanna call on you. Let me do it all for you. Can't nobody ball on you. Ooh yeah. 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 Turn up for the night. Real thing, she's no average girl. Too fine, oh, she might give up on the baggage, girl. You got too much going on in that mind, let me help you. Yeah. Let me give you the moments and new life to step to. Fly away together. Can't help it with your body. Just wanna make you happy. I just wanna call on you. Money just fall on you. Not a thing I won't do. Ooh yeah. Eh. I just wanna call on you. Let me do it all for you. Can't nobody ball on you. Ooh yeah. Eh.